dokuzuncu ile on birinci yüzyıllar arasında tarihte savaşçılar, korsanlar, tüccarlar ve kaşifler olarak tanınan Vikingler, çoğunlukla İskandinavya'dan deniz yollarıyla Avrupa'nın çeşitli bölgelerine ve ötesine seyahat ederler ve bu bölgelerin kontrolünü ele geçirirlerdi. dokuzuncu yüzyılın ortalarında, önemli bir kısmı Endülüs Emevi yönetimi altında bulunan İber Yarımadası, Vikinglerin en meşhur akınlarından birinin hedefi oldu. Bu olay M S sekiz yüz kırk dört yılında meydana geldi. Viking filosu, Endülüs'e ulaşmadan önce Fransa kıyıları yakınlarında ve nehirlerinde görülmüştü. Önce Hristiyan bir kralın yönetimi altındaki Asturias'ı yağmaladılar ancak daha sonra kayıplara uğradılar. Ardından güneye doğru hareket ederek Atlas Okyanusu kıyılarını yağmaladılar ve Ağustos veya Eylül sekiz yüz kırk dörtte Müslümanların yaşadığı Lizbon şehrine saldırdılar. yirmi beş Eylül'de Viking filosu günümüz İspanya ve Portekiz kıyılarını kat ettikten sonra İşbiliye, günümüzdeki Sevilla şehri yakınına ulaştı. Guadalquivir bataklıklarında savunulabilir bir adada üs kurdular. Yerel Müslüman güçler yirmi dokuz Eylül'de onlara karşı bir sefer düzenledi. Ancak ağır bir yenilgiye uğradılar. Sonuç olarak Vikingler bir veya üç Ekim'de kısa bir kuşatma ve şiddetli çatışmaların ardından İşbiliye'yi ele geçirdiler. Şehri ve çevresini ağır bir şekilde yağmaladılar ve Müslüman tarihçilere göre halkı öldürdüler ya da esir aldılar. Hatta hayvanlara bile merhamet etmediler. Sursuz İşbiliye şehri ele geçirilmesine rağmen kalesi Müslümanların elinde kaldı. Vikingler yeni inşa edilmiş olan şehrin büyük camisini yakmaya çalıştılar ancak başarılı olamadılar. İşbiliye'nin düştüğü haberini alan Kurtuba'da, Kordoba'da bulunan Endülüs Emevi ikinci. Abdurrahman, derhal Hacibi, veziri İsa bin Şüheyt komutasındaki güçlerini seferber etti. Komşu eyaletlerin valilerine güçlerini toplamalarını emretti ve hepsi Kurtuba'da bir araya geldi. Sonraki günlerde iki taraf arasında farklı sonuçları olan birkaç çatışma yaşandı. Nihayet on bir veya on yedi Kasım'da Müslüman ordusu Talyat'a, İşbiliye yakınlarında büyük bir zafer kazandı. Müslüman kaynaklarına göre beş yüz veya bin Viking öldürüldü ve otuz gemileri imha edildi. Müslümanların işgalcilerin gemilerini yakmak için mancınıkla fırlatılan yanıcı bir sıvı olan Rum ateşi kullandıkları bildirilmiştir. Bu yenilgiden sonra Vikinglerin kalıntıları İspanya'dan kaçtı.
Bu saldırı Emevilerin savunma politikası üzerinde derin bir etki bıraktı. Ardından yeni kuvvetler toplandı ve kıyıları korumak için daha fazla gemi ve askeri teçhizat inşa edildi. Tarihçiler, Endülüs'teki Müslümanların hızlı tepkisini ve uzun vadeli savunma organizasyonunu Karolenjler ve Anglo-Saksonlar gibi diğer Avrupa yönetimlerinin Viking istilalarına karşı daha zayıf tepkileriyle karşılaştırırlar. Belirtmek gerekir ki, İspanya'da Emevi yönetimi sırasında günümüzde İran'ın bir parçası olan bölgelerde dahil olmak üzere İslam hilafetinin çeşitli bölgelerinden birçok asker ve askeri komutan İspanya'ya getirilmiş ve Vikinglere karşı da dahil olmak üzere İspanya'nın çeşitli şehir ve bölgelerinin savunmasında yer almışlardı. Hazar Denizi çevresindeki bölgeler de bu alanda daha çok Rus adıyla bilinen Vikinglerin sefer düzenlediği uzak bölgeler arasındaydı. Bu askeri seferler ve etkileşimler bölge tarihi üzerinde önemli etkilere sahipti. Ruslar, Hazar Denizi'ne ulaşmak için Rusya'nın uzun nehir yollarını kullanıyorlardı. Bu bölgelerdeki faaliyetlerinin büyük bir kısmı ticaretin yanı sıra yağmayı da içeriyordu. Bu bölgelerdeki temel hedefleri zengin şehirleri yağmalamak ve ipek, baharat gibi değerli mallara ulaşmaktı. Kafkasya bölgesinde Rus Vikinglerinin saldırısına uğrayan önemli şehirlerden biri Derbent idi. Bu şehir, Kuzey ve Güney Kafkasya arasında önemli bir geçit ve bu bölgenin ticaret yolu üzerinde stratejik bir öneme sahipti. O dönemde Samaniler, Ziyariler ve Deylimliler gibi çeşitli yönetimler Hazar Denizi'nin güney bölgeleri ve İran platosunun bazı kısımlarında hüküm sürüyor ve bu bölgelerin Rus saldırılarına karşı savunulmasında önemli bir rol oynuyorlardı. Bu yönetimler askeri güçler göndererek ve bunları hassas noktalara yerleştirerek Viking saldırılarına karşı koruyorlardı. Tarihi kayıtlar özellikle Derbent şehri ve çevresinde çatışmaların şiddetli olduğunu ve bu yerel yönetimlerin güçlerinin Rus işgalcilerine karşı mücadelede hayati bir rol oynadığını göstermektedir. Etkileşimlerin önemli bir kısmı askeri nitelikte olsa da Rus Vikingleri ile İranlılar ve Kafkasya sakinleri de dahil olmak üzere bu bölgelerin halkları arasında ticari ilişkiler de mevcuttu. Vikingler, kürk ve kehribar gibi kendi mallarını getirip yerel mallarla takas ederek bölgedeki ticaretin canlanmasına yardımcı oluyorlardı. Bu ticari alışverişler iki medeniyet arasında bazı kültürel ve teknolojik unsurların aktarılmasına da neden oluyordu. Örneğin İran platosu ve komşu bölgelerde hüküm süren hanedanlar tarafından basılanlar da dahil olmak üzere İslami sikkelerin İskandinavya'daki Viking hazinelerinde ve mezarlarında bulunması bu ekonomik ve kültürel etkilerin yaygınlığını göstermektedir. Bu durum, İslam topraklarının değerli mallarının ve sikkelerinin Viking ticaret ağıma ne ölçüde nüfuz ettiğini ortaya koymaktadır.